Sabah olmuş. Neyse kalkayım. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle yine başlıyoruz. Bugünkü zenginliğimize. Biliyorsunuz yeni kişiler taşındı. Zaten. Onlar da tatile gitti bu arada. Evleri de şurada çok güzel ya. Evleri, mülk, arabaları da var. Neyse. Şurayı kapatalım. Sandık da boş zaten. Bir şey koymadım. Biliyorsunuz yeni ev aldım. Onu satılığa çıkardım. Almak isteyen kişiler varsa gelip alabilir. Ee, bana istek yollamak isteyen yoruma yazsın. Abone, e, abone olursanız bütün herkese vereceğim. Burada herkese ev de yapacağım. Zaten o hiç sıkıntı değil. Burada şeylerim var. Daha lazım değil şimdilik zaten. Her şey var. Kapatalım da. Aa, bunlar mı geldi? Hop hop hop. Evet arkadaşlar. Herkes biliyor öbür evimi. Hadi vur lan. İşlemez bana lan. Neyse arkadaşlar, böyle sabah yapalım. Güzel olmadı çünkü. Ah. Hayır. Creeper. Ben de patlama lütfen. Heh. Evet arkadaşlar. Şuradaki ev çok güzel. Onu işte satılığa çıkarayım çıkarmayayım siz yazın yoruma. Ee, şuradaki zombi şeyleri de beni artık sıktı be. Bir sürü zombi var. Bakın şu havuzun güzelliğine bakın be.
Şöyle oluyor. Hem derin hem de bir camı kırdığınızda giriyorsunuz zaten. Oy, ben boğulacağım. Nefes alalım, dalalım mı arkadaşlar? Durun. Dalacağız. bir, iki, üç. Hop. Geldik gizli geçidime. Burada benim güzel bir... Burada öylesine güzel bir yer yaptım. Ayarladım zaten. Öbür hesabım zaten gitti. Biliyorsunuz bazı kişiler. Çok video çekmiştim onda zaten. E, elli abone olmuştu ama kaçırdım. Zaten ilk defa elli abone yapmıştım. Onu da kaybettim. Ya biri çaldı ya da telefon hani bozuktu ya, o yüzden gitti. Bir sorun oluşmuştu. Herhalde ya ondan olmuştu. Neyse biz gidelim. Ay. Yemekte var mı ya? Yemekte yok ki. Neyse. Zaten tokum. Ay. Bu arada ben ekran kaydedici hiç şey yapmıyorum. Zaten telefonda normal bir şey, şekilde çıkıyor. Hiç uğraşmıyorum. Bu arada ben bir şeylere bakmak istiyorum. Ee, bakayım. Neyse boş verin. Arkadaşlar e, daha abone olursanız size şunun şeyini göstereceğim. Kodunu göstereceğim. Bir dakika. Bir dakika size göstereyim. Ama size bu size kodları göstereceğim. Böyle bir kod, bir tane de. Bir tanesi böyle örs düşürme. Böyle örs düşürüyorsun. Hmm, e, öbürleri zaten böyle. Şimdi örsü nasıl temizleyeceğim? Onu nasıl yapacağım? <laughs> Hop. Arabalar da geliyor bu arada. Bazı kişiler geliyor, arabalarını fark ediyor.
Bu plaka kimin? Turbo yazalım mı? Turbo. Turbo çok iyi oldu. Aa, öldü. Aa. Öldü çocuk. Ha. Bu gidebilseydi de gidecektim ama olmadı. Evet arkadaşlar, bura benim arkadaşımın evi. Ben burayı çok istiyordum ama çok güzeldi ya. İsteyeceğim bir kez arkadaşıma bana bunu versin. Hayır. Patlama. Aa, arkadaşım beni öldürecek. Hemen buraları düzeltmem lazım. Dayak yerim. Ne oluyor lan?
Anne.
Ne oluyor lan? Hoş yürü git. Bak, bak. Bir tane sıkayım mı şuna?
Salona gideceğim, ders çalışma salonuna. Şimdi.
Şu. Şimdi böyle vurdum ya.
Hayır, saat kaçtı? On.
Ama şunu koyayım da tekli yoksa arkadaşımlar kapalı, ben de nasıl yapacağım?
Anne çalışmam lazım. Bu gerizekalı burada, bir de Nisa gelip uyuyacak.
Üşüyeceğim. Böyle sokayım. Aa, ay, bura niye kırık?
Ay bir şey diyeceğim vallahi bayılacağım şimdi sanki.
Hayır. Şöyle size hemen kol hemen size göstereceğim. Bu da el kaldırma modu. Biliyorsunuz. Benim e, şey de vardı. Neydi adı? E, neydi adı? Hmm. Heh. Bir dakika, neydi? Heh, tamam. Bunu size göstereyim. Summon. Summon. Olmuyor mu? Durun arkadaşlar. Summon. on beş.
Üf. Hiç uğraşmayacağım. Hemen sonra bir de göstereyim şunu. Bu da e, şimşek vuruyorsun yakındakine. Şöyle güzel bir hareketlerde kılıçlarla güzel duruyorsun. Ben böyle <laughs> ama vuruşu çok komik bana. Baksana. Hoppa. Oku atışı da çok şey. Çok değişik. Bak bak arkadaşlar. Hop. <laughs> Paracık mı istiyorsunuz? Para mı? Para mı? Al sana altmış dörtlük elmas. Ben zaten zenginim. Lan bu beni Allah Allah. Lan bir vursam. Elmaslarımı alayım da almadı enayi. Ee, şu gelen fakiri bulur inşallah da. Alır. Buraya yeni şey kurmak için yün lazım. Kırmızı yün. Bir yerlerden bulmam lazım şimdi. Şu el kolunu indirebilirsem. Bir dakika, el kolunu indireceğim. Ay. Ay yanlışlıkla modunu indirdim ya. Üf, Allah belanı versin. Bir dakika, bunu düzelteyim. Heh. Oldu.
Anne insan doğru, anne insan doğru çok mu ağrıyor?
Şöyle gidelim. Gidelim bakalım. İnşallah burada yün vardır. Ya vardır da bayağı bir, bayağı bir vardır.
Havva benim kalemim nerede? Havva.
Ben öyle sanıyorum çünkü.
Çantamda inşallah kaybetmemişsin.
İnşallah buradadır.
Havva kalk sen de bunu saçını yap geç oradan.
İşte burada olur. Bu arada saat geç. Uyuyacağım ben de. Çok yorgunum, halsizim. Vallahi ben.
İrem burada değil, İrem mutfakta gitme.
Aha. Aha. Lan bu şimdi karama. Yürü git lan. Dalk.
Anne taksın işte gidiyor. Sen takacaksın salak, git tak.
Hop.
Çantanın içine.
Öbürü bende. Hayır, akşam oluyor. Bugünlük burada yatacağım. Yoksa çok geç olacak. Burada yatalım. En iyisi biz. Bence de hem burayı size tanıtmış olurum.
Şöyle. Burada benim normal böyle güzel bir yer oldu. Öylesine yaptım burayı. Kafadan salladım. Burada havuzum var. Ama çok tehlikeli. Ay, şurada yatağım var. Balkonum var. Evet arkadaşlar, e, evimizi çok beğendiler bu zombiler. Almak çok istiyorlar. Geliyorlar, bu evin takipçileri oldular. Lan sizden kurtulamadım mı? Öbürü nerede? Düşündüğüm şey değil değil mi? Hayır, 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 hayır. Dalık. Ah, ah. O anda zombi. Kapıyı açtım mı? Buradaymış. Gelin lan, öldürün. Hiç umurumda değil. Ah, ah. Lan bu şimdi canım. Bak arkadaşlar, bir tek de vurdum. Ama çok çok vursana. Bu sıyır, sıyırıyor ama. Oo, çok teşekkürler. Beni koruyor. Çok güzel. Elmas setim var ya arkadaşlar. Ondan vuramıyorum. Hasarı bana işlemiyor. Bunu o istedi arkadaşlar. Ben istemedim. Ha ha ha. Ne oldu diyeceğim. O creeper geldi mi? Hiç öldürmeyeceğim. Gel. Gel gel gel. Yoksa bu benim işimi bitirecek. Daha buna dayanamayacağım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel biraz daha gel. Hop dalış.
Oğlum suyun içinde atamıyor musunuz? Ama ben çok güzel de atıyorum. Değil mi? Sen de biliyorsun. Oo, bana da mı mızrak verdiniz? Çok teşekkür ederim. Zahmet ettiniz. Şöyle gideyim buradan. Arkadaşlar mızrak pahalı oldu bu arada. Çok pahalı oldu. Ben buraya daha yeni şeyler yaptıracağım. Lan oğlum ne oldu? Oğlum. Lan zombi yürü git. Başıma belası. Oğlum ne oluyor lan? Bak. Troll face mi geldi arkadaşıma? Kesin o geldi ya. Çünkü o çok şeytanlı. Bunlar beni almış ele geçiriyorlar ha. Allah. Allah. Hiç acımayacağım. Böyle ölürsünüz. Alın lan. Şunları alın lan. Hadi hadi gene iyiler. Bu arada paracıklar da var. Bazı kişiler gelip alır. Mangal yapmam. Merhaba. Gelin gelin biz beraber yapalım şeyimizi. Bir dakika arkadaşlar. Hem bunu size göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda market yapalım diyorsanız like atın. Yani yapalım bence. Benim de hoşuma gidiyor. Kavga etmeyin beyler. Bizimkiler kavga ediyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Size hatta modlar da vereceğim. Ama elli abone olursam o da söz. Hadi bakalım.